Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle sayı yapmayı anlatacağım. Önce metin ekliyorsunuz ve 0 yazıyorsunuz. Sonrasında yazı tipi, büyüklüğü ve şeyler seçebilirsiniz. Bu da benim videoda kullandığım efekt. Deneyebilirsiniz. Sonra efektlerden kısmına girip Round isimli efekti ekliyoruz. At kısmında en başa ve sona birer keyframe ekliyoruz. Sondaki keyframe'i istediğimiz sayıya götürüyoruz. Ve video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve TikTok'tan izleyenler için 10 abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.